Hepinize merhaba ben Hepinize Kapımcı. Evet, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma video like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden 10 like bekliyorum. 15 like de olabilir, siz bilirsiniz. Bir haftada bir video atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Aşağıdaki linkten de gidip Minecraft'ta, pardon. Aşağıdaki linkten de gidip Roblox kanalıma abone olabilirsiniz. Ha, Bautra'nın da kanalı var. Bautra daha sonra gelecek. Oha, 9 tane ekmek. Güzel. Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar şu an X-Ray'de olduğu için beni görmüyorsunuz.
Aha, X-ray'i açmayı unuttum. Bekleyin, X-ray açıyorum. X-ray açılıyor. Ben de o arada konuyu anlatayım dedim. Gençler, bugün Minecraft'ı X-ray kapatmadan oynayacağız. Çok zor olacak. Saman balyaları pek anlaşılmıyor önce buradan. Neyse. Yani bu şekilde oynamaya çalışacağız. Odun bu galiba. Ben bunu kırıyorum.
Tabii ben şanslıyım tabii ki de.
Lan. Akasya basamak. Oğlum odunu neyse.
Benim bilgisayar X-ray kaldırmıyor, o yüzden X-ray'siz oynayacağım. Çok şanslıyım, oley. Ya bu cızırtı mikrofon kendi kendine şey yükseltiyor. İkide bir ben bunu azaltacak mıyım şimdi? Bak yükseliyor bak.
Evet, kendin azaltacaksın.
<laughs>
Tamam, 5 tane odun kırdım. Şimdi bunlarla bir çapa yapayım. Şu şeyleri toplayayım. Çok fazla var ya. Bu kadar çıkması normal mi? Bilmiyorum. Yani.
Aa. Bu çoğalıyor mu? Hala çoğalıyor, evet.
Ne?
Işın aksarı iptal tüm seçenekler engelle.
What the?
Grubu.
Bir dakika dur dur, bu ne bakıyor? Dur koymuş kendine. Çapa. Bravo. Bir şey bu ne bak abi? Şu an kanka bildiğin yerde şey var. Düz yerde, tarım arazisi olmayan yerde tohum ekmişler köylüler. Neyse. Evet, X-ray ile her şeyi görebiliyoruz bu arada.
Tamam.
Söyleyeyim, madenleri, lavları, suları, yaratıkları. Toplayalım ağzına. Hop hop. Güzel. Başka nerede var abi? Ben bunu nasıl anlayacağım? Uzaktayken hiç şeyler anlaşılmıyor. Aa, bu da iş. <laughs> Kardeşim sessiz ol, burada video çekiyoruz. Ayıptır, günahtır.
Tamam.
Buralarda var mıdır acaba?
Bu ses gittikçe yükseliyor. Ben kafayı yiyeceğim ya. Bak 36 56 falan oynuyor.
Afiyet olsun.
<laughs> Evet. Mut mu?
Birazcık lag olabilir sonra gençler.
Yok.
Normaldir.
Lan. Bekleyin gece olsun, buradan böyle yapacağım. Demir golem var, güzel. Hadi be yat artık, hayır. Yep boy. Biz yattık. Yep boy. Ama kapıdan çıkacağız. Vallahi görmedim. Yine aynısı. Bu ne abi? Baka bak.
Ne diyor bu ya?
Burada da var. Bug'lı mı ki? Merhaba abicim. Nerede lan? Başka şey yok mu sana?
Ya videoda ben varım ama yokum.
Evet. O var ama yok arkadaşlar. Bir dakika dur. Az önce orada bir demir golem yok muydu?
Oley, Minecraft sonunda açıldı. Hele şükür açıldı şu Minecraft ya. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayanlar neyse.
Aşağıdaki linkten gidip onun da kanalına abone olabilirsiniz. Yani benim tavsiyem olmayın. <laughs> 3 aydır video atmıyor.
Aşağı <laughs> ne? Zaten aşağı link mi koymazsın ki sen unutursun.
Koyarım oğlum. Roblox kanalımı nasıl koyacaksam
İzleyiciler açıklamaya gidecek. Kanal nerede? <laughs>
<laughs> Aa, kova çıktı lan.
Hadi be. Mojang.
Tamam abi, 61 tane buğdaydan kaç tane çıktı bilmiyorum ama hala arıyorum. Yok galiba bu kadar. Şunları
Sonunda açıldı.
arkadaşlar ben körüm.
Ah. Minecraft müziği çalıyor arkada. Hayır. Ölmek üzereyim. Ah.
Arkadaşlar bir Balatro server'a gelsin. Ben mi onu şey yapayım, halledeyim. O zaman videoya devam edelim. Burada yine ekmek var ama onlar pek bir işime yaramayacak. Ben bir şunları çekeyim. Sonra da onu alayım. Ekmek. Hop. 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 Kanka şu anda 3 stack artı 51 tane şeyim var. Ekmeğim var. Bir sehne atarım. Şimdi şöyle yapalım. Bunu kırmadan önce şuradan bir kazma yapalım. Bunu kıralım. Taş devrine geçelim. Burası taş herhalde.
Taş kır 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 kır. Bu arada arkadaşlar Valorant'tan alışmışım. DA spamlayıp duruyorum.
<laughs> Niye ki?
Valorant'ta adam vururken böyle DA spamlıyorum ben. Bilmiyorum.
Ay mı?
Kardeşim takıntı. Sanki daha iyi oynuyor.
Of. Kanka.
What?
D A S A D S.
Sen gel seni alayım. Şimdi demir golemi keseceğim kanka, hala sen yoksun. Bu arada bir şey diyeceğim. Demir devrine geçmeden kova yapmak.
Niye yüklenmiyor bu ya? Alt tarafı Türkçe yap.
Güzel. Güzel ile kardeşim lakapsız. Bum.
Ya yok.
Kaç tane demir? 4 tane demir. Ben bundan ne yaparım? Demir kazma yaparım. Taşı şeye atarım. Hapşuracağım. İşte bu da
Of. Alt tarafı Türkçe yaptı, koyundan attı. Bu ne oğlum ya?
<laughs> galiba bu videoda arkadaşlar şey olmayacak, vazgeçtim.
<laughs> Ben yokum. Ben yokum ha.
Yani hiç geleceğe benzemiyor çünkü kendisi. Odun toplayayım.
Ya.
Bunlar odun. Evet. Al bunları.
Of. Ben mikrofonu kapatayım. Ben offluya offluya video biter.
Sen bunları çevirelim. Crafting'i koyalım. Kalkanımızı yapalım. Evet. Tamam, artık bir elmas bulalım arkadaşlar. Tabi hilesiz bulacağız. Merak etmeyin. Direkt şöyle kıralım. Evet, öncelikle yakınlarda nerede X-ray var ona. Oho. Oho, elmas. Ho ho ho, güzel güzel. Daha yakında yok mu elmas? Birazcık aşağıya. İn in in. Bu arada burada maden olacak şimdi. Bom dedim. Biliyorum ya. Yani şansa bala diyorum. Çaktırmayın gençler. Ben inelim buradan aşağı. En yakın elmas nerede abi? Bu arada elmas bulursam video biter. Söyleyeyim. En yakını gördüm. Go. Oo, oymuş en yakın. Sayısı 5 olsun arkadaşlar. 5 elmas bulduğumda video biter.
Kanka.
Evet. Efendim.
Ben söylemesi ben videoda olamayacağım galiba.
Arkadaşlar.
Ben böyle Minecraft'ın anasını sikeyim.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe tövbe. <laughs> Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe tövbe.
Benim suçum değil, Minecraft'ın suçu kanka.
Kardeşim tövbe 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 tövbe, anladın mı?
Aa, yanıt vermiyor şimdi de ya. <laughs>
Ha, espriyi anlamadın değil mi? Tövbe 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 tövbe.
Evet. Anladım.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Sakren. Arkadaşlar sonunda geliyorum. Oley. Hele şükür.
Kanka bu arada ben elmas bulursam video biter dedim. Sen server'a girdin, ben elmaslar başladım, bunu alacağım. İyi izle.
Demedim hala. Bekle geleyim öyle al.
Aldım artık.
Ah yalancı. Ben gelince şey yapacağım dedim. Benden gelmedim.
Hem de altışarlı abi. Tamam video bitti, hadi görüşürüz eyvallah. <laughs>
Bu ne oğlum?
Başka
Ya. Ben gel.
Şuradaki dörtlüymüş orada.
Ha, hadi. Lan dünyadan aşağı düşüyorum, ne oluyor?
<laughs>
Bu ne?
Ona gideriz, sonra buna gideriz. Elmas kazma yaparız arkadaşlar. Sonra da videoyu bitiririz. Ya da elmas göğüslük yaparız. Yeterse pantolon yaparız bir de. Bitiririz diyor.
Kanka ben dünyadan aşağı düşüyorum, yardım et.
Minecraft. Edeyim kanka, ben de mi atlayayım peşine?
Ya TP at lütfen artık.
Ne TP'si de ya. Dur bekle, TP'leyeceğim şimdi sana, bekle. Al kardeşim. Bir tane vurayım, kafan kendine gelsin.
Hala düşüyorum. Hala düşüyorum.
Bir tane daha vurayım. Bir tane, bir tane daha, bir tane.
Ben böyle oyunun içine edim ya. Dayak yiyorum dur. Düşerken dayak yiyorum. Ah, server error verdi. Katılmıyor.
Arkadaşlar bu videoda burada olmayacakmış. Ben tek oynayacakmışım, haberim.
Ben neredeyim? Kanka beni TP'le ben.
Maden.
Lan ben yokum. Kanka ismin Işık. Gece görüş. Yokum. Kim vuruyor? Kim vuruyor?
Durun. Efekt give.
Ha, ölüyorum lan dur.
Gel suyu takip et.
Aha.
Suyu takip et.
Beni görebiliyor mu lan?
Yep. Elmas bulacağız şimdi.
Ya vurma, ölüyorum. Elması bana hediye etsene.
Yok kanka, ben set yapacağım.
Şey uzun yoldan geldim kanka lütfen.
<laughs> Elması veremem ama sana bunu veririm.
Lan. Öldürüyormuşum kanka. <laughs>
Al kanka yemek.
Bir canım var.
Baba. Altın bak. Bunu kıracağım ve kanka bana bak. Bana bak.
Taşlar ne lan?
Bak.
Kömür bu kadar değişik mi? Ne var lan?
Bak bunu kırarsam altından kızıltaş çıkacak. Biliyorum.
Oo!
Ben elmas bulmaya gidiyorum kardeşim.
Oo! Acaba sen nasıl görüyorsun dünyayı, çok merak ediyorum.
Bak kardeşim elmas. Çık.
Aa.
Çık. Gel hadi.
Ya elmas da! Bana da ver elmas.
<laughs> Elmasları kırayım TP'leyeceğim. Evet alabilirsin.
Bir tane elmas veriyorsun bana.
Veriyorsun mu verir misin mi?
Verirsin değil mi? Ya vermezsin. Ay verirsin yani, o kadar şeysin ya. O kadar neysin işte, öylesin. Al şu bir tane kırık şey ya.
İzle şimdi beni.
Elmas veriyorsun bir tane. Sadece bir tane elmas istiyorum ben. Yani sadece bir tane elmas istemiş. O kadar uğraştım, oyuna girmek istedim.
Tamam bay bay kuzum.
Hepinizin içinden geçeyim.
<laughs> Tırpırlatırı ne yapsın?
İçinden geçeyim. Bismillah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Aaaa!
<laughs> Kapat.
Ya sen görmüyordun lan.
Ben seni görüyorum.
Aa, burada bir şey var.
Neyse dur. Video 14 dakika olmuş. Al kanka bu elmas da sana hediye olsun. Ama önce bir yukarı çıkalım biraz. Sende şey yok değil mi? Balta yok.
Yarım kalbim kaldı.
Yemek ye oğlum, yemek var. Deli. Gel kanka şuraya gel. Gel buraya gel. Burada sana elmas atacağım. Hello guys, welcome to.
Öldüm. Ölmez
Al bu seni eşyalarını. Gel.
Eymaş.
Gel. Gel gel.
Eymaş. Of, altın ne kadar güzel görünüyor.
Gel gel vereceğim ya.
Altına bak, çok güzel görünüyor. Almalıyım. Çok güzel görünüyor.
Lav çıktı güzel.
Kardeşim bak, altın veriyorum sana, zenginsin.
Elması istiyorsun değil mi? Dur şurayı bir açayım.
Artık sen zengin lavsın. Sen artık zengin lavsın.
Elması istiyorsun değil mi? Al.
Ha.
Al.
<laughs> Eşyalar gelecek. Deli.
Elmas gelmedi.
<laughs>
Elmas ya.
Neyse arkadaşlar biz de öyle ki videoyu bitirdik.
Elmas isterim.
Gel zombi. Ama ben Creeper beni patlatmasın.
Ver bana, elmas alacağım.
Oha kaç tane zombi. Bak.
Elmas ver. Biliyorum.
Lan oğlum o son elmasımdı.
Artık.
Senin için elmas topluyorum, sessiz ol. Bu tarafa doğru north değil mi abi?
Beni TP'ler mi?
Bakayım. South. Tamam.
Oley, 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 oley.
Bekle kanka. Bekle. Ecük bekle. Bakır ona. Elmas. 1, 2, 3, 4, 5 tane.
Bu ne lan?
Oha bak kanka senin için ne spawn edeceğim. Bana bak, bana bak, bana bak. Çok acil bak. Bak kanka şu bloğu vurur musun?
Yoksun ki.
Şu bloğu vur bak.
Hangi bloğu
Şu. Şu o bloğu vur.
Kesinlikle ondan şey çıkmıyor.
Elmas vereceğim.
Hiç.
Kır.
Yok.
Kır kır.
Hangi blok?
Altındaki bloğu kır. Kır. Hadi iyi oyunlar.
Bak hele. Ah işte.
I'm good friend.
Kanka.
Yes.
Kanka. Lan vurma, sen niye vuruyorsun? Kim vuruyor? Kanka kör oldum. Kör oldum, kim vuruyor? Sen de boktan bir arkadaşsın.
<laughs> Terbiyesiz adam.
Ah!
Bak senin öcünü almaya giriyorum kanka şimdi.
Ya git ya. <laughs> Beni öldürüyor. Kendinden öj bari.
Al hepsini spam ettim senin için.
Ha işte.
Sıçtım öldüm. Tepe tepe tepe. Neyse arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Son kez şöyle tövbe tövbe keselim.
Elmas. Elmas ver. Elmas.
Ah.
Elmas. Ah!
Ne alırsın.
Elmas.
Arkadaşlar o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bir kere de bir şu X-ray'siz açayım ben oyunu. Görün X-ray'siz nasıl olur. Şuraya bir kapatayım kendimi.
Ah ölüyorum.
Tamam aç kapatıyorum.
Ordu saldırıyor oğlum.
Evet.
Şimdi
Dur dur. Videoyu geri başlattım. Gençler. Bu da texture pack'siz hali.
Kanka.
Yan. Yan. Yan.
Kanka bir şey diyeceğim.
Efendim.
Yayınlayacak mısın?
Yayınlayacağım.
Aklıma bir fikir geldi de.
Hadi bakayım obsidyen dünyası. Pardon, cobblestone oluyor değil mi bu? Evet. Hayır, taş oluyor her yer. Neyse alalım.
Dın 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 dın.
O zaman gençler bu video bu kadar olsun.
Dın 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 dın.
Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.
Kanka aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Muh.